Mendil alır mısın abi dedi. Kirli ama, kirli ama güzel yüzüyle. Yok dedim, sağ ol, benim var. Olsun, sonra kullanırsın dedi titrek sesiyle. Peki dedim, ver bir tane. Uzattım parayı, sevindi. Mendil kalsın dedim, gücendi. Olmaz öyle şey, ben dilenci değilim ki abi. Peki dedim, peki, sen kızma yeter ki. Aldım mendili. Sordum adın ne senin? Murat dedi. Murat ama arkadaşlar ince der. Zayıfım ya ondan işte. Annem baban yok mu senin dedim. Bilmem, vardır herhalde. Hiç görmedim ki abi dedi. Peki, peki nerede yaşıyorsun sen dedim. Her yerde dedi. Hem de gülerek. Nasıl yani her yerde dedim. Öyle sınırlamıyorum kendimi sizler gibi dedi. Ve patlattı kahkahayı. Haksız da sayılmazdı. Kimden alıyorsun sen bu mendilleri dedim. Sakallı Mehmet amcadan dedi. Kaçtan veriyor sana tanesini? iki yüz elliden dedi. Peki, peki sen ne kazanıyorsun mendil başına dedim. iki yüz elli, iki yüz elli kazanıyorum abi dedi. Ne yani? Hiç para almıyor Mehmet amcan senden diye sordum şaşkınlıkla. Biraz kızgın baktı yüzüme. Siz hep böylesiniz zaten. Karşısızlık iyilikten anlamazsınız. Niye ki dedim. Anlattı. Bir keresinde bir abla alıyordu. Abla mendil alır mısın diye sordum. Defol diye bağırdı bana. Oysa, oysa vallahi satmayacaktım ben ona. Gözyaşlarını silsin diye vermiştim mendili. Anlamadı. Ama ben yine de, ama ben yine de gizlice koydum çantasına. Peki dedim, ben bir yıllık mendil ihtiyacımı alsam senden bir seferde, topluca yani, olur mu? Olmaz dedi. Kafasını iki yana sallayarak olmaz. O zaman benim bütün günlerimi satın alırsın abi dedi. Satılık olanlar sadece mendiller abi. Günlerimi, günlerimi bana bırak. Bana bırak.